Bir şey söylemeye gerek yok. Türkiye gördü. Bu hakemlerle bu lig biter mi? Olacak iş mi? Bir de federasyon başkan ve başkan vekilinin olduğu bir maçta bir hakem bunu yapıyorsa onların olmadığı yerde neler yapar? Bunu düşünmek lazım. Böyle bir şey olmaz. Bunu kabul etmiyoruz. Yani hiç değilse bir tutar tarafı olur. VAR'a gitmiyorsun. Hemen sarı kart gösteriyorsun. İki penaltıda da penaltının olduğundan kendisi de emin değil. Hakem de emin değil. Ama ne şekilde buraya geldi ben anlamadım. Yani daha birinci maç. Birinci maçta bunu yapmanın bir anlamı yok ki. Daha ileride bu kadar maç var. Yani bu adamlarla mı bu ligi biz bitireceğiz biz ya? Böyle hakem mi olur ya? Bu hakemin bence bugünden itibaren hemen bu işini bitirmeleri lazım. Bir daha bu hakemin sahalarda olmaması lazım ki bir başka hakem de görsün, desin ki yanlış yaptığımız zaman biz cezalanıyoruz. Bu adamın hemen cezalandırılması lazım.
Başkanım, Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Nihat Özdemir de maçtaydı. Kendisine bir şikayetiniz oldu mu? Bir konuşmanız oldu mu pozisyon sonrası?
Şimdi kişilerin yüzüne baktığın zaman belli oluyor. Federasyon başkanına bizim işte şu şöyledir dememize gerek yok ki, kendisi de gördü. Başkan da gördü, başkan yardımcısı da gördü, yönetim kurulu üyeleri de gördü. Tüm Türkiye gördü bunu ya. Tüm Türkiye gördü. Böyle bir şey olmaz yani. Böyle bir hakem olmaz. Bu hakem değil, bunu sokakta bulup getirmişler. Böyle şey olur mu ya? Böyle şey olur mu ya?
Olmaz, olmaz.
Hayır, doğru diyor başkanım.
Akşam izlesin pozisyonu. Akşam izlesin.
Evet arkadaşlar, diyecek bir şey yok yani. Başka diyecek bir şey yok.
Çarşıdan buraya geldik, ayıptır ya.
Başka diyecek bir şey yok.
İlk pozisyonda offside mi var orada?
Başta oğlum.
İki defa gösterdin sen.
Alın oradan onu.
Niye beş defa göstermedin pozisyonu?
Alın onu oradan.
Başkanım buyur, kusura bakma. Canım sıkılıyor ya.
Evet arkadaşlar, yani
Yıktınız bizi ya, ayıptı ya.
görüntü bu.
Sezonun ilk maçıydı başkanım.
Evet, sezonun ilk maçı
Güzel de bir maçtı.
Ben yemişim Nihat Özdemir'i abi.
olaylı başladı. Sezonun ilk maçında bir hakem bu şekilde başlattı.
Beni gidiyor.
Bu sezon nereye kadar gider, nasıl olur bilmiyorum. Bu hakemi de takip edeceğiz.
Kendisi bir yorumda bulundum peki. Nihat Başkan'la beraber yakındınız çünkü.
Yok, onlar bir yorumda bulunmadı ama yüzüne baktığın zaman anlıyorsun yani. Neticede yüzünde baktığın zaman ne olduğunu anlıyorsun. Çünkü hem görüyorsun hem televizyonda izliyorsun. Yani hiç saklanacak bir şey yok ki burada. Saklanacak en ufak bir şey yok. Evet arkadaşlar, sağ olun.
Başkanım, maç sonunda bir tartışma oldu. Bir sözlü diyalog oldu tünelle.
Tünelde ben de bağırdım çocuklara ki Fenerbahçeli arkadaşlara girin içeri. Çünkü girmeyip orada durduğun zaman atmosfer değişecek. Problem olacak. Hatta biz Volkan vardı. Onlara bağırdım çocuklar. Girin içeri. Yani bunu büyütmenin bir anlamı yok ki. Yani şeylerin yaptığı, sporcuların yaptığında bir problem yok ki. Hakem verdi mi ne olacak yani? Sporcunun ne suçu var yani neticede? Evet arkadaşlar.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler başkanım.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Sağ olun.